Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz karbonhidratlar. Test numaramız 3 arkadaşlar. Sayfa 35, 9. sınıf Biyoloji Sarmal Soru Bankası'ndayız. Birinci sorumuza bakacak olursak, karbonhidratlarla ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Enerji verici moleküllerdir. Evet arkadaşlar, karbonhidratlar, proteinler ve yağlar 3 besinimiz bizim için enerji verir. Hücre zarının yapısında bulunabilir mi bunlar? Evet, glikolipid, glikoprotein şeklinde hücrenin zarında arkadaşlar biz karbonhidratlara ne yaparız? Bakın glikozlara rastlarız. Enzimlerin yapısına katılarak düzenleyici görev alırlar mı? Hayır. Enzimlerin yapısında arkadaşlar protein kısmı ek olarak vitaminler veya mineraller vardır. Karbonhidratlar bulunmaz. Buna dolayı cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. <clears throat> Pardon. İkinci sorumuz. Aşağıda bazı karbonhidrat çeşitlerinin özellikleri verilmiştir. Buna göre verilmeyen özellik hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Kanda bulunan ve beyin hücrelerinin enerji kaynağı olan şekerimiz arkadaşlar glikozdur. Bitki hücrelerinde hücre duvarının çeperinin yapısına katılan selülozdur. Eklem bacakların dış iskeletinin yapısında bulunan ise kitindir arkadaşlar. Azotlu bir polisakkarit türevidir. Meyvelerde bulunan en tatlı şeker olan fruktoz meyve şekeri diye geçiyor. Laktoz süt şekeri arkadaşlar burada verilmemiş. Memelilerde bulunan süt şekeri laktozdur. <clears throat> Üçüncü sorumuz. Canlılarda sentezlenen 1, 2, 3, 4'ten hangisinin yapısında azot vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Kitinde azot olur. Bakterilerin peptidoglikanında, yine bakın bu da şeker arkadaşlar. Peptidoglikanda azot bulunur. Bu ikisini arayacağız. Bitkilerin duvarının yapısında selüloz vardır. Bunda azot yok arkadaşlar. Bitkilerin hücre içinde depolamış olduğu nişastadır bakın. Bu da yine azot bulundurmaz. Mantarların duvarının yapısında bulunan kitindir arkadaşlar. Azot bulundurur. Omurgalı hayvanların karaciğerine depolanan ise arkadaşlar glikojendir. Glikojen yine ne yapar? Azot bulundurmaz. Sadece bakın burada kitin çıktı karşımıza. Peptidoglikan çıkmadı. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olarak bulunur. Dördüncü sorumuz dehidrasyon sentezi ile ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Dehidrasyon örneğin amino asitler, bakın 1, amino asit 2, amino asit N tanesi birleşerek proteini ve N-1 tane suyu açığa çıkarırlar arkadaşlar. Biz bu tepkimeye dehidrasyon adını veririz. Defol su reaksiyondan diye düşünebilirsiniz. Enerji harcanır mı bu esnada? Harcanır arkadaşlar. Sadece hücre içinde mi gerçekleşir bu olaylar? Evet. ATP harcattıran Enzim kullandıran bu olaylar sadece hücrenin içinde gerçekleşir. Organik besinlerden daha büyük organik besinler sentezlenmesini sağlar mı? Evet. Bakın aminoasitler küçüktür arkadaşlar. Bundan daha büyük olan proteinin sentezlenmesini ne yapmıştır? Sağlamıştır. Cevap Edirne olarak bulunur. Beşinci sorumuzdayız. <clears throat> Aşağıda bir bitki hücresinde zamana bağlı glikoz miktarındaki değişim gösterilmiştir. Buna göre hangilerinin miktarındaki artış gözlenebilir diye sorulmuş arkadaşlar. Bakıyorsunuz glikoz azalmış zamanla su artabilir mi? Dehidrasyon tepkimesi ise su artışı olur. Bitki olduğuna göre nişasta sentezi dehidrasyon su açığa çıkar. Ama laktoz süt şekeri hayvansaldır arkadaşlar. Bitkilerde bulunmaz. Karbondioksit eğer glikozu bitki solunum reaksiyonunda oksijenli solunum reaksiyonunda bakın kullanmışsa glikoz artı oksijen, karbondioksit ve suyu açığa çıkartıyor idi. Bu da bakın çıkabilir bitkilerde solunum sonucunda. Cevabımız 1, 2, 4 Denizli olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuzdayız. Hangisi yanlıştır diye sorulmuş numaralı olaylarla ilgili 1 ve 4 bitki hücrelerine gerçekleşir mi? Bakıyorum. Nişasta sentezi evet bitkiler yapabilir. 4'e bakıyorum. Karbondioksit sudan glikoz üretilmiş. Yani besin sentezi evet bitkiler bunları yapar arkadaşlar. İkinci ve üçüncü olarak hayvan hücrelerinde meydana gelebilir mi? Nişastanın glikoza parçalanması hayvanın bağırsağında olur arkadaşlar. Hücresinde bakın hücresi demiş burada olmaz. 3'e bakalım. Glikoz karbondioksit suya parçalanır mı? Parçalanır bakın bu da sıkıntı yok. Oksijenli solunum ama ikinci olay bitki hayvanın bağırsağında meydana gelir. Hücresinde meydana gelemez. Dördüncü olay anabolizma tepkimesidir diyor. Evet bu bir sentezdir. Glikoz sentezi bakın anabolik bir reaksiyondur. Ototrofluk olaylarına girer. Bu da anabolik reaksiyondur. 5 ve 6. olaylar insanda karaciğerde gerçekleşebilir. Glikozun glikojen dönüşmesi, glikojenden glikozun tekrar parçalanıp glikoz oluşması karaciğerde meydana gelebilir arkadaşlar. Bitkiler 3. olayı sürekli meydana getirebilirler mi? Evet, oksijenli solunum olayını bütün canlılar, ökaryot olan bütün canlılar sürekli olarak meydana getirir arkadaşlar. Cevap Bursa olarak bulunmuş olur. 7. sorumuzdayız. <clears throat> 7. sorumuz yapısında hangileri karbonhidratlara aittir diye sorulmuş. Yapısında karbonhidrat ve oksijen elementlerini aynı anda bulundururlar mı? Evet bakın bu şekerlere özel bir durumdur arkadaşlar. Yapıya katılırlar mı? Mesela DNA'da deoksiriboz şekeri, RNA'da riboz şekeri, ATP'de riboz şekeri arkadaşlar bakın yapıya katıldığının göstergesi. Aynı zamanda karbonhidratlar şekerlerdir, enerji vericidir arkadaşlar. Bunların tamamı yine doğru olmuş oldu. 8. sorumuza geldik. Hangisi çiftlerinden hangisi aynı hücre içinde sentezlenemez diye sormuş.
Fruktoz meyve şekeri, glikojen arkadaşlar bakterilerde, hayvanlarda ve insanlarda fazla glikozun depo şekli. Bakın bu meyve şekeri sadece bitkilerde bulunur. Bakın o zaman birincisi sentezlenemez. Yani bire öncüleri alacağız. Glikojen ve kitin. Kitin hayvansal bir polisakkarit, böceklerin kabuklarında bulunuyor. Glikojen de mantarların bakın çeperinde kitin o da olabilir. Mantarlarda da bakın glikojen var. Hayvanlarda da glikojen var. Bu olabilir arkadaşlar. Fruktoz meyve şekeri, selüloz bakın bitkilerde çeperin yapısında bulunuyor. Katılıyor. Bu da bulunabilir aynı hücrede. Nişasta bitkisel fazla glikozların depo şekli. Selüloz da yine bitkilerde çeperin yapısına katıldığı için bu da bulunabilir aynı hücrede. Cevabımız Adana arkadaşlar olmuş oldu. 9. sorumuz. Polisakkaritlerden hangileri insan vücudunda hem hücre içinde hem hücre dışında sindirilir? Şimdi hücre içine nişastayı biz alamayız. Sadece arkadaşlar insanlar bağırsaklarında nişastayı sindirirler. Selüloz da bitkilerde çeperin yapısına katılır. Bu da yine insanda sindirilmez arkadaşlar. Dışkıyla dışarıya atılır. Mukus salgısını artırır. Zaten hücre içine de hiç giremez. Ama glikojeni insanlar hem hücrelerinde hem bağırsaklarında arkadaşlar et yedikleri zaman veya mantar yedikleri zaman mantarlarda da bakın glikojen var. Sindirebilir arkadaşlar. O zaman yalnız 3 9. sorumuzda cevabımız olmuş olacak. 10. sorumuza bakalım. 10. sorumuz polisakkarit ve özellikler eşleştirilmiştir. Hangisi doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Nişasta bitkilerin depo polisakkariti midir? Evet. Bir Adana olacak. Selüloz bitkilerde yapısal polisakkarit midir? Evet, bakın bu da doğru olacak. Yapıya katılıyor, çeperin yapısına. Glikojen hayvansal depo polisakkarittir. Evet, fazla glikozlar hayvan hücrelerinde depo şeklinde glikojene dönüştürürler. Hayvansal yapı polisakkariti. Bu da bakın böceklerin kabuklarında arkadaşlar kitin yapıya katılır. Yani sıramız aynen doğru. Cevabımız da Adana olmuş oluyor. 11. sorumuza geldik. Son iki sorumuz. X, Y, Z'yi sormuş arkadaşlar. Glikoz glikoz birleşerek bakın neyi oluşturur? Böyle bir masal kodlamamız var. Masalın M'si maltoz, S'si sukroz, L'si laktozu ifade ediyor arkadaşlar. Masalın M'sinde iki tane glikoz kullanıyoruz. Biraz masalı başlarken abartıyoruz. Fazla glikoz kullanıyoruz. Evvel zaman içi, kalbur zaman dışı, develer pireyken, pireler deveyken gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. O zaman X maltoz olacak. S sukrozu ifade ediyordu. Çay şekeri bakın. Çay şekeri bitkisel bir şeye bakın. Laktoz süt şekeri hayvansal arkadaşlar. Şimdi sukroz çay şekeri, fruktoz da bakın. Meyve şekeri arkadaşlar. O zaman glikozlar zaten hepsinde ortak var bir tane. Şu yanlara bakacak olursanız fruktoz meyve şekeri, sukroz çay şekeri bakın. O zaman glikozla fruktoz sukroz oluşturur.
Galaktoz gazı götürdü. Bakın leylekler götürdü gazını, öyle düşünün. Glikozlar ne yaptı? Laktozu ortaya çıkardılar. Bu da bakın ne yapar arkadaşlar? Laktozu meydana getirir. O zaman X maltoz, Y sukroz, Z ise laktozu veren D şıkkı doğru cevabımız olmuş oldu. 12. ve son sorumuz hangilerinde karbonhidrat bulunabilir diye sorulmuş arkadaşlar. DNA'da deoksiriboz şekeri bir karbonhidrattır. ATP'de riboz şekeri bir karbonhidrattır. Hücrenin zarında bulunan glikolipidler, glikoproteinler bir karbonhidrattır arkadaşlar. Hücrenin duvarında bulunan selüloz bakın veya kitin, mantarlarda, selüloz bitkilerde bakın yine bir karbonhidrattır. Dolayısıyla bunların tamamında karbonhidrat arkadaşlar ne yapabilir? Bulunabilir diye düşünmeliyiz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, karbonhidratlar testimizi de bu şekilde <clears throat> bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.